Üç numaralı araç geçiş.
Bugün Sarıkamış Rallisi'nin üçüncü günü. Üçüncü gün sabah Harun Hayali e, etabıyla başladı. Arkasından Mustafa Koç etabı geçildi ve V S T Tur etabıyla e, ilk günün e, ilk etap ilk hmm, kısmı tamamlandı. Şimdi takımlar servise gitti. E, araçların bakımları yapıldıktan sonra aynı e, şekilde sıralamayla gene e, yarışı tamamlamak için, podyuma gelmek için mücadelelerine devam edecekler. Tabii Türkiye'nin ilk ve tek kar rallisi Sarıkamış ve iki bin metrenin üzerinde dünyadaki tek rally olma özelliğini taşıyor. E, tabii bu iki taraftan baktığınız zaman da hem araçları hem de sporcuları çok zorlayan bir e, durum. E, ve sporculardan da ve teknikerlerden aldığımız geri dönüş aslında Sarıkamış Rallisi'nin e, zorlu bir o kadar da güzel olduğu, mutluluk verici olduğu. Hatta bir e, pilot, e, bir pilotumuz şöyle bir şey dedi. Ülkemize böyle bir değer varken biz neden bu kadar zaman bekledik bunu kullanmak için ve bunun aslında sürekli devam eden bir e, organizasyon yapısı olmasıydı. Biz de bu çerçevede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gerek federasyon gerekse Kars Valiliği e, iki bin yirmi beş için planlamaları pazartesi günden itibaren başlayacak.
Üç günlük yarışma ama üç günlük yarışmanın arkasında aylarca bir emek var. Emeğin karşılığında da Allah'a şükür bir sıkıntı çıkmadan yarışlarımızı tamamladık. Şimdi başkanım en genç pilotlarımızdan biri şampiyon oldu. Hayırlı olsun. Umarım bu memleketin bayrağını en iyi yerlere dalgalandır. Yolu bahtı açık olsun. Katılan tüm sporcu kardeşlerimize, emek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii başkanım da burada. İnşallah Sarıkamış Rallisi kurumsal hale gelir ve her sene aynı tarihlerde belki de uluslararası bir yarışmaya döner diye umut ediyorum. Tekrar katılan tüm sporcularımıza, emek veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Sayın Valimize, organizasyonumuza verdiği destekten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Tüm buradaki mülki amirliklerimiz, e, devlet birimlerimize de tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir yarış geçti. Sporcularımızla da konuşma fırsatı bulduk. E, çok memnun olduklarını etti. Biz de çok mutluyuz. İnşallah e, beraberce uzun yıllar bu yarışı gerçekleştiririz. Şehitler açısından bizim için çok önemli olan Sarıkamış'ın bir taraftan da spor turizmi olarak uzun yıllar burada kurumsal halde Sayın Valimiz de söylediği gibi belki ileride daha kapsamlı bölgesel bir yarış olacak şekilde de e, olabildiği kadar burada gelmek istiyoruz. Tekrar ben buradaki tüm sponsorlarımıza, e, Sayın Valimize, Valiliğimize, bütün ülke amirliklerine teşekkür ediyorum.
Henüz iki ay oldu. Kemal Kartal birincileri, sınıf iki birincileri, her sene birincileri ve genç pilotlar birincisi Kerem Kazaz ve kendileri de alıyorlar. Sınıf iki ödülleri Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Başkanımız Eren Üçler Toprak takdim.